Bismillahirrahmanirrahim. Bizi tekrar bir araya getirmeyi nasip eden yüceler yücesi Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Her zaman olduğu gibi bugün yine sizinle Fatiha Suresinin altıncı ayetini Kur'an'daki onun müteşabihleriyle daha çok anlaşılır hale getirmeye çalışacağım. Tabi kaynağım Kur'an ve size, sizinle paylaşacağım şeyler de Kur'an'daki o konuda Rabbimizin bize bildirdiği ayetler. Şimdi Fatiha Suresi altıncı ayette biz hep Cenab-ı Allah'a bir niyazda bulunuyoruz. Allah'ım bizi doğru yola ilet. Cenab-ı Zülcelal de bizim o duamıza karşılık olarak Kur'an'da o doğru yolun ne olduğunu, nasıl olduğunu bizlere gösteriyor. Ben de bu ayetleri derledim. Daha önceki programlarda da dördüncü ayeti ve ahdettiğimiz, her zaman söz verdiğimiz beşinci ayeti de konuşmuştuk. Allah'ım bizi doğru yola ilet. Bakara suresi ikinci ayet. Asla şüphe yoktur ki o Kur'an muttakiler, sakınan ve arınmak isteyenler için yol göstericidir. Bakara yüz seksen beş. Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğruyu, doğruyu eğirde, eğriden ayıracak açık ayetlerin olduğu Kur'an'ın indirildiği aydır. Doğru, Rabbimizin razı olduğu eylem ve söylemlerin tamamı. Yanlış olan, Rabbimizin razı olmadığı eylem ve söylemlerimizin tamamı. Leyl on iki on üç. Doğruyu göstermek bizim işimizdir. on iki on üç. Dünyada bizimdir, ahirette bizimdir. Beled sekiz dokuz on.
Biz size iki göz, iki dudak, bir dil vermedik mi? Doğruyla eğriyi göstermedik mi? Bakara iki yüz elli altı. Dinde zorlama yoktur. Doğruyla eğri kesin olarak birbirinden ayrılmıştır. Kim tağutu terk eder, Allah'a iman ederse o kopmayan sağlam bir kulpa yapışmış olur. Bakara iki yüz elli yedi. Allah müminlerin dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Tağut insanların düşmanlarıdır. Onları aydınlıklardan karanlıklara gömer. Şimdi bu bölümde Rabbimin nasip ettiği ve bize bildirdiği bazı ayetleri daha da paylaşacağım sizinle. En'am yüz yirmi beş. Allah doğru davranışlarından dolayı yola geldiğini onaylamak istediği kişinin gönlünü İslam'a açar. Tekrar okuyorum. Allah doğru davranışlarından dolayı yola geldiğini, ihtiras sırat-ı müstakime geldiğini, onayla, geldiğini onaylamak istediği kişinin gönlünü İslam'a açar. Yanlış davranışlarından dolayı yoldan saptığını onaylamak istediği kişinin ise içinde sanki yükseklere çıkıyormuş gibi bunalıma ve sıkıntı oluşturur. Allah kendisine inanıp güvenen, güvenmeyenlerin üstüne pisliği işte böyle yayar. Zümer yirmi iki. Gösterdiği gayretlerden dolayı Allah'ın gönlünü İslam'a açtığı kişi ve böylece Rabbinden gelen bir aydınlık içinde olan kişi kalbi katılaşmış gibi olur mu? Allah'ın zikrine, kitabına karşı kalpleri katılaşmış olanların vay haline. Onlar açık bir sapıkınlık içindedirler. Tegabün on bir. Hiçbir olay Allah'ın onayı olmadan meydana gelmez. Kim Allah'a inanıp güvenirse o, onun kalbini doğruya yöneltir. Allah her şeyi bilendir. En'am yüz yirmi iki.
Ölü gibiyken can verip yolunu aydınlattığımız ve o aydınlıkla insanlar arasında yürüyen kişi, bu aydınlık Kur'an. Girdiği karanlıklardan çıkmayan kişi gibi olur mu? Yaptıkları işler kafirlere işte böyle süslü gösteriliyor. Maide suresi on altı. Allah'ın rızasını peşinde olanları Allah Kur'an'la selamet yollarına kavuşturur. Ve onları izniyle karanlıklardan aydınlığa çıkartır ve dosdoğru yola iletir. Niyazımız neydi bizim? Allah'ım bizi doğru yola ilet. Şimdi bir ayet daha var. Nisa suresi yüz yetmiş dört yüz yetmiş beş. Ey insanlar! Rabbinizden size kesin delil, apaçık bir nur indirdik. yüz yetmiş beş. Kim Allah'a iman eder, Kur'an'a sımsıkı sarılırsa biz onu kendimizden bir rahmet deryasına daldırırız ve Allah'a giden dosdoğru bir yola iletiriz. Bizim niyazımız neydi Fatiha altıda? Rabbim bizi dosdoğru yola ilet. İsra dokuz. Bu Kur'an en doğru olanı gösterir. İyi iş yapan müminlere kendileri için büyük bir ödül olduğunu müjdeler. Bakara suresi yüz yetmiş yedi. Erdemli olmak, yüzünüzü doğu ve batı tarafına çevirmeniz değildir. Erdemli olan Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara ve nebilere inanıp güvenen kişidir. Böyle bir kişi, sevmesine rağmen malını kendisine yakınlığı olanlara, yetimlere, çaresizlere, yollara, yolculara, isteyenlere de ve boyunduruk altındakilere, altındakileri kurtarmak için verir. Namazı düzgün ve sürekli kılar, zekatı verir. Bunlar anlaşma yaptıkları zaman yükümlülüklerini yerine getirirler. Biz her Fatiha'yı okuduğumuzda Rabbimizle bir sözleşme yapıyoruz. Ahdediyoruz. Bir ayet hatırlatayım size. İsra suresi otuz dördüncü ayet. Verilen söz sorumluluğu gerektirir.
Cenab-ı Allah bize dosdoğru yolun ne olduklarını gösterecek. Daha sonraki okuduğum ayetlerde de var. Biz de o sözü veriyorsak o Kur'an'a uyacağız. Maddi sıkıntılara, bedensel sıkıntılara da ani baskınlara karşı dirençli bulunanlar. İşte doğru sözlü olanlar bunlardır. Müttakiler, yanlışlardan sakınanlar da bunlardır. İbrahim bir. Elif, Lam, Ra. Bu, insanları Rablerinin izniyle karanlıklardan aydınlığa çıkarman için indirdiğimiz bir kitaptır. Işık, nur. Daima üstün olan ve her şeyi mükemmel yapanın yoluna. İhtira sıratel müstakime yani. Hadis dokuz. Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarması için kuluna açık ayetleri indiren O'dur. Şüphesiz Allah size karşı pek şefkatlidir, ikramı boldur. Hani derler ya, sen Kur'an'ı anlamazsın, senin aklın ermez, fazla düşünme, günaha girersin. Şimdi bu hadis dokuzu bir kere daha okuyayım. Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarması için kuluna açık ayetleri, açık ayetleri. Kamer on yedi, yirmi iki, otuz iki, kırkı bir hatırlarsak, andolsun ki biz insanlar doğru bilgi almaları için Kur'an'ı kolaylaştırdık. Hakka elli birde neydi? Bu Kur'an gerçek bilginin ta kendisidir. Bakara yüz kırk yedide ne diyordu? Gerçek Rabbinden gelendir. Sakın şüpheye düşenlerden olma. Resulullah muhatap ve dolayısıyla biz. Yetmiyordu. Ali İmran altmışta tekrar aynı ayeti tekrarlıyordu. Bu Kur'an Allah, gerçekler Allah'tan gelendir. Sakın şüpheye düşenlerden olma. Bu aynı zamanda bize bir terazi, biliyor musun? Bir ölçü birimi. Kur'an karşıtlarını ve Kur'an yandaşlarını, Allah'a iman edenlerle iman edilmiş gibi görünenleri tefrik etmemiz için çok güzel bir ölçü. En'am yüz kırk sekiz. Şirke düşenler, Allah'ı ikinci sıraya koyanlar diyecekler ki, Allah farklı bir biçimde bulunsaydı, pardon, Allah farklı bir tercihte bulunsaydı biz de atalarımız da şirke düşmez. Hiçbir şeyde haram saymazdık.
Onlardan öncekiler de bu şekilde yalana sarıldılar ve sonunda baskınımız, baskınımızı tattılar. De ki, şimdi bu çok önemli. De ki, bu bizim aynı zamanda insanlarla tartışırken söylememiz gereken bir söz. Kul. De ki ayeti tam iki yüz altmış dokuz tane Kur'an'da. Yanınızda bu tercihi Allah'ın yaptığına dair bir bilgi mi var ki karşımıza çıkarabilirsiniz? Delil soruyor. Siz sadece varsayımlarınızın peşinden gidiyorsunuz. Siz sadece delilsiz konuşuyorsunuz. Çevremizde bunların tanımlanan bu sıfatlarda olan o kadar çok insan var ki. En'am yüz kırk dokuz. Yine tekrar. De ki kesin delil Allah'ın elindedir. Allah'ın delilidir. Hani Cenab-ı Zülcelal bize Leyl on ikide ne diyordu? Doğruyu göstermek bizim işimizdir. Dünyada bizimdir, ahirette bizimdir. De ki kesin delil Allah'ın delilidir. Tercihi size bırakmayıp Allah yapsaydı elbette hepinizi yola getirirdi. En'am yüz elli. De ki, şunları Allah'ın haram kıldığına şahitlik eden şahitlerinizi getirin. Eğer şahitlik ederlerse sakın onlarla birlikte şahitlik etme. Muhatap Resulullah ve biz. Ayetlerimiz karşısında yalana sarılanların ve ahirette, ahirete inanmayanların arzularına uyma. Bu çok muazzam bir uyarı. Hem Resulullah'a hem de bize. Onlar kendilerini ve başkalarını Rablerine denk tutarlar. En'am yüz elli bir. De ki, gelin Rabbinizin koyduğu yasakları size sıralayayım. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayın.
Ana babaya iyilikten geri durmayın. Yoksulluktan dolayı çocuklarınızı öldürmeyin. Size de onlara da biz rızık vereceğiz. Fuhuş çeşitlerinin açığına da gizlisine de yaklaşmayın. Haklı sebeple olmaması dış-, olması dışında Allah'ın dokunulmaz kıldığı cana kıymayın. Bunlar onun size yüklediği güve-, görevlerdir. Belki aklınızı kullanırsınız. İnşallah kullananlardan oluruz. En'am yüz elli iki. Engin hale gelinceye kadar yetimin malına yaklaşmayın. Onun için en yarar, yarar, yararlı bir yola yararlı bir yol olursa başka. Ölçüyü ve tartıyı hassas olarak yapın. Biz kimseye gücünün üstünde bir sorumluluk yüklemeyiz. En yakınınız aleyhine de olsa konuştuğunuzda adaletli olun. Doğruya şahitlik yapın. Allah'a verdiğiniz sözü tam olarak yerine getirin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden medet umarız. Her Fatiha okuduğumuzda bunu Rabbimize taahhüt ediyoruz. Ahd ediyoruz, söz veriyoruz. Kendimizi sorgulamamız gereken o. Allah'a verdiğiniz sözü tam olarak yerine getirin. Onun size yüklediği görev budur. Belki aklınızdaki bilgiyi kullanırsınız. En'am yüz elli üç. İşte benim doğru yolum budur. Siz onu takip edin. Başka yolları takip etmeyin. Yoksa o yollar sizi benim yolumdan ayırır. Bunları size yüklediğim görevlerdir. Belki yanlışlardan sakınırsınız. En'am yüz elli beş. Bu da indirdiğimiz bir kitaptır. Çok faydalı bilgilerle doludur. Siz buna uyun ve yanlışlardan sakının ki iyilik ve ikram göresiniz. Bu bir müjde. İnşallah müjdenin farkına varan, itaat edenlerden oluruz.
Bak En'am yüz elli altı. Yoksa şöyle derdiniz. Kitaptan bizden önceki iki topluluğa indirildi. Kitap bizden önceki iki topluluğa indirildi. Biz onların okuduğundan habersiz kaldık. Bakara, şey En'am yüz elli yedi. Ya da şöyle derdiniz. O kitap bize indirilmiş olsaydı ona onlardan daha iyi uyardık. İşte size Rabbinizden açık bir belge, bir rehber ve ikram geldi. Bundan sonra Allah'ın ayetleri karşısında yalana sarılan ve onlardan uzak davrananlardan daha büyük yanlış yapan kişi kimdir? Ayetlerimizden uzak duranları uzaklaşmalarına karşılık kötü bir azap ile cezalandıracağız. Hadis yirmi sekiz. Ey inanıp güvenenler! Allah'a karşı yanlış yapmaktan sakının ve onun elçisine güvenin ki Allah size ikramından iki pay versin. Bir de kendisine, kendisiyle yürüyeceğiniz bir aydınlık oluştursun ve sizi bağışlasın. Allah çok bağışlayan ve ikramı bol olandır. Enfal yirmi dokuz. Ey inanıp güvenenler! Allah'a karşı yanlış yapmaktan sakınırsanız, O size doğruyu yanlıştan ayırma yeteneğini oluşturur. Kötü işlerinizi örter ve sizi bağışlar. Allah büyük bir ikram sahibidir. Sadakallahu azim. Cenab-ı Allah bize iki tipi de bahsetti. Şimdi Hud suresi yirmi, yirmi dördüncü ayete bir bakalım. Körle sağır ile gören ve işiten bir olur mu? Şimdi okuduğum bu ayetleri gören ve işiten ve hayatını uyarlayan kişiyle bu ayetlere karşı ve Kur'an'ın bütününe karşı kör ve sağır olan kişi aynı olmaz. Hud yirmi dört. Fatır suresi on dokuz. Körle gören yirmi. Karanlıkla aydınlık yirmi bir. Gölgeyle sıcaklık bir olmaz.
Muhammed on dört. Rabbinden açık delil üzerinde bulunan kimse, kötü işi kendine güzel gösterilen ve heveslerine uyan kimse gibi olur mu? Şimdi İsra otuz altıya bir bakalım. Hakkında bilgin olmayan şeylerin ardına düşme, göz, kulak, kalp ondan sorumludur. Yaratılış özelliklerimizden dolayı, yaratılış özelliklerimizin bizlere yüklediği sorumlulukların gereği olarak Rabbimizin emri üzere yapmamız gerekenleri gereken yerde ve zamanda Rabbimizin rıza, e, rıza ve hoşnutluğunu gözeterek yapmaya mecburuz. Sakınılması gereken yine Rabbimizin buyrukları gereği yerde ve zamanda mutlaka ve mutlaka sakınmamız gerekir. Enbiya otuz beşte Cenab-ı Allah her canlı ölümü tatacaktır buyuruyor. Bizim dünyadaki kalış süremiz de sınırlıdır. Zamanı biz durduramayacağımıza göre o gün geldiği zaman çok genç olabilir. Ve o gün için Cenab-ı Allah bize yine tekrar Bakara iki yüz yirmi birde arınmamızı istiyor ve bizi cennete çağırıyor. Yunus on beşte bizi selamet yurtları, yurtta, iki yirmi beşte selamet yurtlarına çağırıyor. Ve onun için Rabbimizin bize buyruğu Zümer elli beşte o gün gelmeden önce Rabbinizden size indirilen Kur'an'a, en güzeline uyun. Şimdi sorgumuz şu. Biz acaba uyuyor muyuz, uymuyor muyuz? İnşallah, İnşallah Rabbimizin razı olduğu Kur'an'a uyan kullarının zümresine bizleri de ilhak eder. İnşallah dünya hayatımızı Rabbimizin buyruklarına uygun biçimde, Rabbimizin razı olduğu doğru bilgilerle, yani Kur'an'ın kılavuzluğunda, rehberliğinde yaşamayı nasip eder bize. İnşallah. Çünkü Cenab-ı Allah Ramazan ayının Kadir Gecesi'ne o muazzam onuru indirdi. Kur'an'ı indirdi. Ve içinde Kur'an olmadığı, Kadir Gecesi'nin olmadığı bin aydan hayırlı kıldı. İnşallah idrakımızı artırır Cenab-ı Allah. Gönül gözümüzü açılmasına vesile olan Kur'an'la hemhal olmayı nasip eder inşallah. Ben hepinizi, hepimizi Allah'a emanet ediyorum. Önümüzdeki hafta nasip olursa inşallah Maide suresi, şey pardon, Fatiha suresinin yedinci ayeti. Kendilerine lütuf ve ikramda bulunduklarının yoluna, sapmışların ve gazaba uğramışların yoluna değil. Ayetini bağlı olan ayetlerle anlatmaya çalışacağım inşallah. Kalın sağlıcakla.